Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda çekilişimiz vardı. Onu sonuçlandırdık. Arkadaşlara dağıttık. Herkese hayırlı olsun. Şimdi bu videomuzda da e, çarlarımızda ne kadar birikmiş. Bir birkaç gündür böyle bir elektrik kesintisi falan oluyor. Maden çarlarım hep düşüyor. E, üç tanesini bir çarla, üç tanesini bir çarla, diğer geri kalanını da ana çarla topladım. Burada şu an gördüğümüz kadar gem ve doksan altı M mining coin'i var. Bunda da altmış altı M coin ve bu kadar gene e, dediğim gibi gem var. Bu çar, bu bilgisayar daha fazla e, offline olmuş. Ondan dolayı biraz daha az getirisi var. Şimdi bunların hepsini kıracağım, toparlayacağım. Bu çarımızda da yüz yirmi dokuz M para var. Şu üçemi de satalım. yüz otuz M para var. Bundaki miningleri de, gemleri de, fragmentleri de kıracağım. Total çıkan parayı göstereceğim. Daha sonra artık e, biliyorsunuz mininglerin de süresi az kaldı. Bu çarların üzerinde hemen bakalım. Kaç günü kalmış bunların? on beşinde bitecek ayın. Ayın on beşinde biteceği için ayın on beşinde bu çarların yanlarına warrior'lara warrior yapacağım. Ve bunlara e, sadece burada ne almamız gerekecek? Bir tek geniye alacağız. Geniyelerini aldıktan sonra artık bir düzgün bir şekilde farm'a geçeceğiz. Şimdi ben bu çarlardaki materyalleri toplayayım, kırayım. En son ne kadar gelir elde ettik bakalım. Bu çarların mininglerin kutuları kırdım. Ve onlarda olan coinleri de aldım. Totalde ulaştığımız coin üç buçuk G B'ye buldu. Ee, biraz C H D falan attı. Onları kırmıştım. Birkaç tane de gem fragment kutuları var. on taneyi kıracağım. Bunları şöyle yapacağım. Üstüme kırarsam çok dolacak. Hemen şöyle bankayı açalım. Bankanın ilk e, sayfaları dolu. Şöyle yapalım. Buraya da hatta şu C H D'lerle dolduralım. Bu sayfayı da böyle kapatalım. Aynen. İkinci sayfaya atsın direkt bunları. on tane. Hemen bankaya buradan bir ellememizi harcayalım. üç G B paramız kaldı. Güzel. Hemen bakalım ne attı bize. <laughs> Gene e, herhangi bir işimize yarayacak takı atmadı ama olsun. Warrior'lara hemen e, minolarımız, saslarımız hazır. Bunları dizmiş olacağız. E, şimdi geriye kalan şu on iki taneyi de kırayım. Bunlardan da belki bir fire e, Flaming alırız. Bunları da kırdım. Bir bakalım. Hemen arka sayfayı açtım. Burada gene çerçöp itemlerimiz ve sonraki sayfada bir tane P R'miz var. Çok güzel. Bu biraz mutlu etti. Hellblood'umuz var bir tane. Başka da işimize yarayacak bir şey yok. E, F R büyük ihtimal altmış M falan eder. Kendi masrafını çıkarır. Hellblood para etmiyor diye biliyorum. Burada bir tane fazladan Fover'imiz var. Ee, başka da şu an işimize yarayacak herhangi bir takı göremedim gibi.
Olsun, sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım. İki tane de <laughs> bu şeyden kaldı. Bunları da kıralım, olmuşken olur. Hemen iki tane temizinden Sivit Amber'ımız var. Bunlar da işimize yaramıyor. Bunları da siliyoruz. Şunlar dursun üzerinde. Ben gene upgrade yapmayı düşünüyorum. Hemen aslında upgrade materyalleri toparlasam çok tatlı olacak gibi. Şu raptorları da basmak istiyorum. Ee, bizim ezik kağıtlarımız vardı. bin iki yüz bir tane. Bunlarla raptorları deneriz. Geriye kalan, e, C H D'leri de bir tane de Hellblood var. Onu da yanımıza alalım. Şu raptoru da alalım. Hellblood, Hellblood, Garp, Garp, Elysium. Yani aslında bir tane daha Raptor var mıydı? Yokmuş. Hemen bu Hellblood'u da aldım buraya. Tamam, başka basılacak bir şey yok şu an. Bunları biz yavaştan basalım. Buraları ben belki hızlandırırım. Çünkü <laughs> uzun sürecek bayağı. Ee, ya da sohbet ede de basarız. Şimdi nerede bizim N P C'miz? Burada. Bu Raptorları artı beşe kadar düzden buradan basmaya çalışacağız. Ne kadara geçerse artık. Ben bunları hani çok fazla şey yapmadım. Denemek için yapmadım. Çünkü ee, ucuz zaten. Artı yedi Raptorlar yirmi otuz M. Biz Reb üç Raptor arayacağız. Çünkü Reb üçte Raptorlar bufflanıyor. Raptor almamızın sebebi de, yapmamızın sebebi de normalde Warrior'lara Quest M S'de yapılabilir. Fakat tekli bırakacağımız için char'ları diyelim bir tanesini götürüp e, solo slotların birine bıraktığımızda diğer adamlardan alma ihtimalimiz olmuyor M S ile. Çünkü daha fazla vurana kalıyor, okey. Ama e, yere vurmada falan daha yakında çıkanı tekliyor varıyor zaten. E, bu da range'i olması gerekiyor. Range için de Raptor kullanacağız. M S'nin range'i kısa kalıyor. Ama bu ezik yaratıklarda dediğim gibi Esnaf'ta veya on K'nın üzerinde canı olan moblarda tabii ki de Quest M S ve daha yüksek e, damage çıkarabilecek itemler daha mantıklı olacak. Tabii bunları biz deniyoruz ama geçerse. <laughs> Bir tanesi artı dört oldu. Şunlar da artı dört olursa bir tanesi beş olur belki. Onu da altıya deneriz. Attık. İkisi kaldı. beşe deniyoruz. Biri yandı. yüzde otuz güzel. Ver bir tane. Tam bir tanesi geldi. Bu beş dursun kenarda. Şimdi şunlara beş harcayacağız. Bu harcayacağız. Biraz masraflı olacak. altı tane itemimiz var. E, altı tane beş. altı tane beş. yirmi beş tane de bu alalım. Bir G B de buraya gidiyor. Çok para ya. <laughs> Artık bizim hani sevdiğimiz bir şey upgrade vardı. Onu da böyle yaparken böyle bin kere düşünmeye başladık.
Artık çok da yapamıyoruz diyebiliriz. Şu an bin yüz tane şey var. E, high class kağıdımız var. Fakat bu kağıtları satamadığımız için envanterimizde duruyor. Bunun aslında artık satılabilir hale gelmesi lazım. Çünkü yan çarlarda falan demin almadım, toplamadım. Mesela beş yüz altı yüz tane hepsinde birikti büyük ihtimalle. Hemen bunları seriden bir artı üç yapalım. Devam. Toparlayalım. Favorinlere artı bir yapıyorlar. Mantıklı. Favorin artı birde yedi mi veriyordu? Hatırlamıyorum. yedi veriyorsa biz de favorinlere aslında artı bir yapabiliriz. Çünkü zaten çok bir masraf yok. Bir G B yapılıyor. E, Heros'ları almaya kalksak üç tane Heros bir G B, bir G B basması derken bir sürü masraf. Yani artı bir artı iki yapılabilir aslında. Ama sanki beşten yediye geçmiyor ya upgrade dendiğinde. İnşallah geçiyordur. yedi oluyorsa yedi S T R bence kurtarır gibi. Ama farm için de çok da gerek yok. Şimdi dörde deniyoruz bunları. yüzde yetmiş oranla. Umarım hiç fire vermeden dörde atarız. Bir de yaktık hemen. yüzde yetmiş. Tamam. Devam. Hadi bir tane daha geç. Sen de geç. <laughs> Yani bir, iki, altıda ikisi gitti zaten. Yani kötü. Sen de burada var. Bunu artı altıya deneyeceğim. yüzde elli oranla yandı. Diğerlerini artı beşe atıyorum. Yandı. E, yetmiş oranla yandığında biz üzülüyoruz. Bir G B'den fazla para harcadık buraya. Üçü de artı beş oldu. Bunları artı altıya alsam düzden atacağız. Yani trina falan bakın kaç para trina? otuz M olmuş trina. Yani üç tane alsam bir G B gidecek. Zaten paramız kalmayacak. Düzden artı altıya deneyeceğiz. Geçenlere trinayla yediye deneriz. Bakalım. İki tanesi geçti. Güzel. İki tane de busumuz kaldı. <laughs> Hani bu bir işaret gibi. iki iki gibi. Hemen kamp bire atladım. Eğer buradan ikideki, e, bir C H D alırsak bizim için mükemmel olur. Bunları pazara atarız. Yolumuzu bulmaya çalışırız. Tabi zaten ortalama aynıya gelmiş oldu. <laughs> Her türlü, e, bu paraya zaten envanterimizdeydi. Gidip geri gelmiş oldu sanki. Biraz öyle olacak. Ama bakalım. Hem upgrade yapmış olduk hem de bir şeyler denemiş olduk. Şansımıza şu bir olsun. Bakalım. Geçerse bizi mutlu eder. Hadi. Geçmedi. Üzüldüm.
Sen geç. En azından paramızın bir kısmı geri gelsin. Hadi. Heh, geçtim. Bir tane artı yedi C H D bastık. Ee, hemen bakalım. Piyasası ne kadar inan bilmiyorum hiç. F R ne kadardı? F R gördüm burada. F R'ler çok düştü sanki ya. Bu elli beş M gerçi kötü değil. Hellblood da geçseydi güzeldi aslında. Bak artı yedisini kaça alıyor? yüz altmış bir M gibi bir paraya alıyor. Çok güzel bir para. Acaba peki bizim bastığımız C H D'ler ne kadar? Çünkü fiyatlar biraz artmış gibi geldi bana. Hemen bir bakalım. F R'ler altmış yetmiş M arası değişiyor. yüz altmış beş alıyorsa ee, Merchant Selling yüz doksan. yüz doksana koyalım abi. Bunu da altmış yedi buçuğa koyalım. iki yüz elli yediden buradan gelecek. Ee, üzerimizde altmış sekiz M var. iki yüz elli yedi, altmış, üç yüz on küsur olacak. Zaten vardı bu paramız ama kutuları kırdık. Gamble denedik. Upgrade denedik. Şansımıza tekrardan gene aynı paramıza ulaşacağız ortalama. Ee, ama Warrior için bizim Raptor buyu falan da kurmamız lazım. Artı Rebuch Raptor buyu kurmamız lazım birkaç tane. Bilmiyorum. Onları da eğer toparlarsam bir sonraki kayda girdiğimde bunları da toparlarsam sizlere gösteriyorum.